Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İstanbul'dan Gülçin Hanım için yüzde yüz fırınlanmış diş budak ağacından üretmiş olduğumuz tek kişilik masif karyola ürününü görüyorsunuz. Ee, ürünün üretiminde fırınlanmış diş budak ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Bu model aslında bizim daha önce üretmiş olduğumuz bir model değil. Ee, Gülçin Hanım'ın görselini bizimle paylaşıp e, üretmemiz için sipariş vermiş olduğu bir model. Bizim normal e, üretmiş olduğumuz standart modellerimizden çok farklı. Hem mimari anlamda e, hem de cilası anlamında çok farklı e, bir ürün oldu. Şöyle ki ürünün hem ayak ucunda şöyle gösterelim. Helezonlar var. Aynı şekilde yatak başında helezon var. E, helezonun altına bizim Equinox Masif koleksiyonumuzdaki ürünlerde olduğu gibi ters tırnaklı pervazlar var. Onun altında da tablolu yatak başı ve tablolu ayak ucu var. Ürünün sol ve sağ tarafında ikişer adet basaç özellikli çift, çift açılım frenli tandem ray sistemi kullanarak üretmiş olduğumuz toplamda dört adet çekmece var. Çekmece basılıp açılıyor. Basaç özellikli olduğu için, tandem ray sistemi olduğu için sonuna kadar açılıyor. Bastırıldığında tekrar kapanıyor. Ürünün şu altındaki ızgaralar dahil tamamı fırınlanmış diş budak ağacına üretildi. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Ürün gerçekten tarz anlamında çok şık, farklı, güzel bir ürün oldu. Ya bizdeki ürünlerin hemen hemen hepsinin Türkiye'de zaten bir benzeri yok. Bu üründe Türkiye'de ilk üreten firmayız. yüzde doksan dokuz ihtimalle. Şöyle bir gösterelim. Ürünün üzerine Gülçin Hanım'ın istemiş olduğu özel renk karışımı uyguladık. Karamel ceviz rengiyle birkaç rengi karıştırarak üretmiş olduğumuz özel bir renk bu. Rengin üzerine ise, yani renklendirme aşamasından sonra ise normalde standart modellerimizde, bizim kendi modellerimizde genelde parlak cila kullanmıyoruz ama Gülçin Hanım'ın isteği üzerine parlak da değil süper parlak ahşap cilası kullandık. Işıkla tersten vurduğu zaman ürün resmen parlıyor. Şöyle gösterelim. Daha sonra tanıtımını yapacağımız şu iki adet komodin, yine daha sonra tanıtımını yapacağımız büyük boy çift kişilik aynı modelde karyola ve yine daha sonra tanıtımını yapacağımız diş budak ağacından üretmiş olduğumuz çalışma masası ürünüyle birlikte bu ürünün İstanbul'a sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Gülçin Hanım ve ailesinin uzun seneler boyunca mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz ürünlerini. Şöyle yine helezonlarını yakından göstermek istiyorum. Çünkü ürünün Farklılığını ön plana çıkartan detaylar bunlar. Şöyle alttaki tablolu ayak ucunu da gösterelim. Buradaki ızgaralar dahil, çıkartılabilir özellikteki ızgaralar dahil her yeri fırınlanmış diş budak ağacına üretildi. Sonraki videolarda Gülçin Hanım ve ailesinin uzun seneler boyunca mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz ürünlerini. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.